Vücudunuz hakkında bilmediğiniz otuz dokuz önemli bilgi. Vücudunuz hakkında bu ilginç gerçekleri biliyor muydunuz? birinci. Bir kişinin ağzında bulunan bakteri miktarı dünya nüfusundan daha fazla. ikinci. Mavi gözlü insanların alkol toleransı diğer insanlara nazaran daha güçlü oluyor. üçüncü. Yetişkin bir insan vücudu yedi trilyondan fazla atomdan oluşuyor. dördüncü. Bir bebeğin vücudunda bir yetişkine oranla altmış adet fazla kemik bulunuyor. beşinci. Uyanık olduğumuz zamanın yüzde onunu gözlerimiz kapalı olarak geçiriyoruz. altıncı. Vücudumuzda bulunan bakterilerin toplam ağırlığı bir nokta sekiz kilogram civarında. yedinci. Uyanık olduğumuzda beynimiz küçük bir ampulü çalıştırabilecek kadar elektrik üretiyor. sekizinci. Beynimizin hayatımız boyunca tutabildiği bilgi bir kuadrilyon bit değerinde. dokuzuncu. Vücuttaki tüylenme oranı ile zekanın doğru orantılı olduğu iddia ediliyor. onuncu. Ciğerlerimiz ve hava yollarımızın için cilyum adı verilen küçük tüyler bulunur. Bu tüylerin acı tatları hissetmemizi sağlar. on birinci. Vücudumuzdaki demir oranı yaklaşık yedi santimetrelik bir çivideki demir oranına eşit. on ikinci. Aynı parmak izimiz gibi herkesin kendine has bir de dil izi bulunuyor. on üçüncü. Eğer D N A sarmalımızı düz bir çizgi olarak düşünseydik ortaya on milyar mil uzunluğunda bir çizgi çıkardı. Bu mesafe Dünya ile Plüton gezegeni arasındaki mesafenin iki katı. on dördüncü. Kulaklarımız ve burnumuz hayatımızın sonuna kadar büyümeye devam ediyor. on beşinci. Beyin kırklı yaşların sonuna kadar gelişimini sürdürür. on altıncı. İnsanın ölümünden sonra bir zamanlar yediğimiz yemekleri sindiren enzimler, artık vücudumuzu yemeye başlıyor. on yedinci. Eğer insan gözü bir kamera olsaydı beş yüz yetmiş altı megapiksel değerinde olurdu. on sekizinci. Gastrointestinal sistemimizin ağzımızdan anüse kadar ki toplam uzunluğu dokuz metre uzunluğundadır. on dokuzuncu. İnsan gözü on milyon farklı renk tonunu ayırt edebilir. yirminci. Günümüzde insan vücudunu etkileyebilecek yüzden fazla farklı kanser çeşidi bulunuyor. yirmi birinci. Ortalama bir insan hayatı boyunca yaklaşık yirmi üç bin beş yüz litre tükürük üretiyor. Bu miktar tamamen dolu iki yüzme havuzuna denk geliyor. yirmi ikinci. Kalbimizin gün içinde ürettiği enerji bir kamyonu otuz iki kilometre götürecek güçte. yirmi üçüncü. Kalbin kendine özel bir elektrik vurusu bulunur. Bu yüzden kalp vücuttan ayrılsa bile atmaya devam eder. yirmi dördüncü. Kalbimiz hayatımız boyunca bir nokta beş milyon varili dolduracak kadar kan pompalar. yirmi beşinci. İnsan vücudundaki en güçlü kaslar çenemizde bulunan çiğneme kaslarıdır. yirmi altıncı. Beynimiz vücutta bulunan oksijen ve kanın yüzde yirmisini kullanıyor. yirmi yedinci. İnsan kirpiklerinde, mite adı verilen canlılar yaşayabiliyor. yirmi sekizinci. Kalp atışlarımızın ritmi, dinlediğimiz müziğe göre değişip onu taklit ediyor. yirmi dokuzuncu.
Vücudumuz her saatte altı yüz bin kadar ölü deri partikülü dökebiliyor. otuzuncu. Burnumuz elli bin farklı kokuyu hatırlayabilir. otuz birinci. İnsan vücudunda bulunan kemikler çelikten daha güçlü bir yapıya sahip. otuz ikinci. Vücudumuzda bulunan kimyasalların, piyasadaki değer yüz altmış dolar civarındadır. otuz üçüncü. Burnumuzda günde bir litrelik sümük üretiliyor. otuz dördüncü. Terlediğimizde gelen kokunun terden değil de vücudumuzdaki bakterilerden geldiğini biliyor muydunuz? otuz beşinci. Yatağımızın altında bulunan tozun büyük bir kısmı aslında kendi ölü derimizden başka bir şey değil. otuz altıncı. Günde yedi saatten az uyunan uyku hayatımızı kısaltıyor. otuz yedinci. Yetişkin bir insanın vücudunda düz bir çizgi olarak düşünüldüğünde yüz altmış bir kilometre uzunluğunda kan damarı bulunuyor. otuz sekizinci. Yalnızca bir adım atmak için vücudumuzdaki kaslardan yaklaşık iki yüzünü kullanıyoruz. otuz dokuzuncu. Kemiklerimizin yüzde otuz birini su oluşturuyor. Evet arkadaşlar, vücudumuz hakkında otuz dokuz ilginç bilgi bilmediklerimiz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.